Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben niye havaya baktım sormayın. Ben Minecraft oynuyorum. Ay mi? Boş ver arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben kendime köy yaptım. Yani köy, şehir. Ama bak bir tane köylü orada gidiyor. Köyün tanıtım videosu. Yani her şeyi tanıtacağım size. Mesela köylü hayırdır birader. Lan! Şşt, adam ol. Olma. Adam ol. Boş verin. Şimdi arkadaşlar. Benim evimin tanıtımı. Bir evim. Benim evim bu. İçeri girmiyorum arkadaşlar. Buradan göstereceğim. Benim evim bu arkadaşlar. Burada köpeklerim var. Bak bana geliyor. Hop, hop. Şömine var arkadaşlar. Burada böyle. Onun adını eğer bu video arkadaşlar yedi like gelirse oyunun adını söylüyorum. Ondan sonra bu var. Benim evim var arkadaşlar. Burada üç tane kiralık evimiz var. Tabii hepsi dolu. Böyle bir kiralık evimiz var. Şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar uçak geçiyor ya. Burada böyle bir şey var. Böyle bir kiralık ev var. Burada da böyle bir kiralık. Hiçbir farkları yok ama gösterdim. Mesela burada ışık yok. Burada ışık var. Burada farklı ışık var işte. Bizim farkımız da böyle. Şimdi bu kendimi göstermeyeceğim arkadaşlar bu videoda. Abi yeter. Şu bankadan ne istiyorsun? Arkadaşlar bu da banka bizim. Para falan çekiyorlar. Çekmesinler. Burada balıklarım var. Oha. Oğlum atlamayın var ya. İşiniz bir tane de bak. Ben bile atlarsam yaratıcı moddayım ya ben. Normalde Minecraft'ta ölüyorsun atlayınca bak. Atladım. Ölmedim. Çünkü bu başka bir Minecraft. Şu ama çok Minecraft. Bu video yedi like gelirse söylüyorum arkadaşlar oyundan. Neyse şimdi boş yapma. Burada böyle bir evim var benim. Burada market var arkadaşlar. Markete girelim. Yapana kadar var ya arkadaşlar. Bittim ya. Şunları koya koya var ya. Bittim. Böyle elmas set, demir set, deri set, altı set ve netherite set var. Bende ne var? Neyse. Ondan sonra burada çam, cam bloğu var arkadaşlar. Cam. Yün. Selamünaleyküm birader. Şimdi burada merdiven var. Burada Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Çim bloğu var. Oğlum bak adamı hasta etme. Ver paranı. Oğlum bak döverim. Abi şaka yaptık. Arkadaşlar burada ateş direnci iksiri var. Bu arada arkadaşlar bu videoda okul açacağız. Evet, okul açacağız. İsmi neyse bilen bilir. Görmezlik iksiri var. Meşe kütüğü var. Samanlar var. Ve taş bloğu var arkadaşlar. Bura böyle ya, ne bakıyorsun? Şimdi. Kapattım. Market yazıyor zaten arkadaşlar üstünde. Burada da kasap var arkadaşlar. Kasap. Kasap niye bu nasıl bir kasap lan diyebilirsiniz. Daha tamamlamadım arkadaşlar burayı. Onun için böyle. Ona da nasıl market diyebilirsiniz. Ay burada bedava her şey. Ondan. Ve kasa ben niye yapayım ki kasa? Boş olur. Burada manav var. Abi orada dur manavı göster. Bunu takmayın. Onu takmayın. Orada hiçbir şey yokmuş gibi. Burada biraz tatlı meyveler var. Burada bal kabağı var. Burada patates var. Patat. Burada pancar var. Burada havuç. Burada karpuz. Böyle bir sürü. Ben karpuz sevdiğim için bir sürü karpuz koydum. Burada da el, elma var. Geliyorum arkadaşlar. Ya bir salmıyorlar ya. Kaç tane helikopter geçti üstümüzden ya. Mesela burada bu kadar. Yani burada çeşme var arkadaşlar. <laughs> Bundan sonra. Ha bu çeşmelerin böyle sadece böyle bir su akıyor. Burada elini falan yıkarsın. Buralara acaba aa burada ne olabilir? Tarla var arkadaşlar burada. Tarla böyle hem de havuz var. Hem tarla hem havuz böyle yüzünü yüzebilmek için. Falan arkadaşlar. Gündüz yaptım geldim. Burada çiftlik var. Gördüğünüz gibi. Abi yeter be. Al git. Buraya gider böyle. Aa, kavga çıktı. Şimdi arkadaşlar burada buraya ben en sevdiğim yer arkadaşlar. Gözetleme kulesi burası. Bakın. Gözetleme kulesi. Geliyorsun. Abi lan. Heh. Merdiven var. Buradan çıkıyorsun hop. Lan. Lan içeride domuz var lan. Abi ne oluyor?
Oğlum içeride domuz var. Bu nasıl lan? Oğlum. Etini almıyor. Git. Allah Allah. Ben domuz sevmem. Ha, ben sana hala göstereceğim şimdi. Yürü git. Allah, içeri domuz sokmuş ya. Gözetleme kulesini göstereceğim. Bu videoda arkadaşlar okul falan da yapacağım. Böyle birinci kat çok kötü. Ama güzel ya, böyle oturabilirsin. Gözetleyebilirsiniz her taraf. Burada bomboş kalırken buraya okulu yapacağım. Böyle çok şehir merkezinde yapmayacağım okulu. Tam buraya yapacağım okulu. Bankanın hemen yanında ve gözetleme kulesi olsun ki çocukları görelim. Bak bak sinsi. Bir de kırtasiye ve kütüphane de yapacağım arkadaşlar bu videoda. Ya sığmaz büyük ihtimal, başka bir videoda yaparım. Lan. Lan. Bu da ikinci kat. Böyle. İkinci kat bayağı iyi arkadaşlar. Ve her tarafı görüyor. Abi bunu eli boş verin. Şuradaki bak. Şu oradaki abi şu beni, beni takip ediyor arkadaşlar bak. Ne yapıyor abi bu? Boş verin. Burada arkadaşlar teras katı var böyle. Çitlerle tabi kaplarım ki düşmeyelim. Bu sefer bizim sınıftakiler. Ha! Tamam tamam. Bak bunda bir şey var arkadaşlar. Neyse burada işte teras katı falan var. İşte bunların her tarafı görebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şeyi tanıttım köyü. Banka artık bir... Ha bankanın bir de şey var arkadaşlar, kasası. Böyle oturma yerleri falan var. İşte diyor da diyor ki, ben para çekmek istiyorum falan diyebilirsiniz. Bir kasa var. Tabii abi ben, gir, bak, ben giremiyorum ben buraya. Girdim. Ne oluyor lan? Biri girdi. Boş ver yani, buraya giremezler kimse. Köyler buraya giremiyor arkadaşlar. Burada bir sürü zümrüt bloğu var. Minecraft'taki en değerli şey zümrüt bloğu olduğu için bir sürü. Hepsinde zümrüt bloğu var. Böyle bir sürü gördüğünüz gibi. Yok biri gelmemiş bankaya. Lan! Lan! Oğlum bak ben bunu döverim ha. Oğlum yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. İşte vurunca bir köylüye diğerlerini anlatıyor. Dedikodu çıkıyor. Abi diğer köyler nerede ya? Burada yoklar. Burada da yoklar.
Burada da yoklar. Oğlum neredeler? Bir köylü var sadece. Oğlum diğer köylüler nereye gitti? Bu gözetleme kulesinde olamazlar. Bankaya bakacağım bir tekrar. Oğlum bunlar benim bilmediğim bir yere mi gitti lan? Oğlum. Lan. Oğlum kedi girmiş içeri. Bu nasıl buraya girebiliyor koyun? Bir tek bu var lan. Köyde. Oğlum diğerleri nereye gitti? Sen. Bu kadar basit arkadaş. Bu kadar basit. bir, iki, üç. üç tane köylü var. üç tane yerimiz var. Şimdi arkadaşlar okul yapımına başlayalım. Okulu ben neyle yapacağım ama? En önemli konu okulu ben nasıl yapacağım? Hangi bloklarla yapacağım? Hmm. Hmm. Oğlum ne, hangi blokla yapsam ben bu? Pürüzsüz kuvars bloğu. Bence bunu yapalım arkadaşlar. Beton bloğu yok mu? Şimdi ne bakıyorsun? Beton bloğu. Beton. Beton. Beyaz beton tozu. Oğlum beton lan. Beton bloğu. Ne beton tozu bana fark etmez. Ay, okul yapacağım. Video yani yirmi yirmi beş dakika sürecek de. Bayağı bir sürecek arkadaşlar. Videonun tanıtımı. Ben nereye yapacaktım? Şu banka nerede banka? Hı. Şuraya yapacağım arkadaşlar ben köyü. Tamam. Ay okulu. Şu arka tarafa yapacağım. Çünkü başka yer yok. Görmediniz. Duymadınız. Şuraya mı yapsam okulu ya? Ay bura güzel arkadaşlar. Abi yeter koyun. Tamam burası güzel. Bir yere. Hmm. Dur. O kötü. Bunları yapsam ne? Toz abi, toz istemiyorum ben. Bak beton blok. Abi beton tozu istemem. Beyaz, ha. Beyaz beton. Tamam beyaz beton.
Bu daha güzel. Tamam, bu daha güzel. Şimdi ben bayağı bir büyük okul yapacağım. Bir tane sınıf olacak çünkü yani köyün nüfusu kaç arkadaşlar. Şu tam burası güzel bence. Tamam, böyle. Bence iyi, tamam. Tamam böyle dur. Tak tamamdır. Bir saniye. Tamam. Tamam böyle iyi, tamam arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tamam, on blok buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blok buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blok. Aa, dur. Ha, direkt belli olmuyor mu zaten? Tamam. Alt zeminli yapacağız. Öyle kolay olacak bence okul. O kadar zorlamayacak bence. yedi like gelirse oyunun adını söyle, yorumlar kısmına yazıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle. Tamam. Şimdi bana cam da lazım. Şunun yerine cam. Tamam. Sen bir bana bırak lan. Ha tamam. Hop hop. Tamam yetiyor arkadaşlar boyu. Öyle. Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Bir, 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 bir. Ay senin bir, iki. Şurası bence okey. Ya da şuraya. Böyle iyi bence cam arkadaşlar. Biraz cam olsun, biraz ferah olsun okul. Bunu şöyle bir sınıf olacak bu arada arkadaşlar okulda. Bir saniye hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bağıra bağıra konuşuyorlar. Geldi. Ha, arkadaşlar bir sanmıyorlar ya. Sinir oldum ya. Ben diyorum video çekiyorum. Salın diyorum. Yok arkadaş inadına. Yok bir iki bir iki üç dört beş üç blok. bir bir iki üç. Tamam.
Tamam, böyle bence. Tamam, böyle. Şöyle yapalım. Okul bence güzel oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şuraya yapacağım. Saat kaç ya? Ha, on bir. Güzel. Abi yo, konuşamıyorum ya. Ben video konuş, konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Normalde var ya, Türk arasında hızlı konuşuyorum. Şimdi yok. Tamam arkadaşlar, şimdi şey yaptım. Buraya bunun bahçesi o abi çok. Ne oluyor? Kardeşim yavrusu niye? Şımarma. Allah Allah. Mü. Abi elli saattir var ya. Bunun bahçesini arkadaşlar yapsam mı? Bahçesi çok, çok uzun süreceği için yapmayacağım. Al sana bahçe. Öyle bir bahçe yapacağım. Çünkü yani yani olmaz. Tamam şimdi.
Kemal diyor ki bana uyar diyor da ben de sen gidip aşağıda ayarlasak ya.
Hızlıca ha. Abi bembeyaz ya, bembeyaz. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Şekili falan ben sevmiyorum. Bembeyaz okul arkadaşlar işte. Mis. Abi ben deli miyim ya? Arkadaşlar. Bununla yapacağım lan. Kuvars bloğunla. Yapılır mı hiç? Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama şimdi arkadaşlar masaları falan yapacağım. Tamam. Şimdi çubuğ çit lazım bana. Çit. Ee, halı. Tamam. Tamam. Şöyle böyle olacak masalar. Tamam. Şimdi kapısını yapacağız. Dur, kapı da lazım. Kapı. Burada vardı. Aynen. Kapı. Şuradan girsinler. Tamam, burada güzel. Girdiler. Şurada öğretmen anlatsın bence. Ben nasıl anlatacağım? Öğretmenler masası falan da olacak. Onun için tak. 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 Ay an. Ben hemen şu ilk önce oturma yerlerimi yapayım. Yapayım. Şöyle. Sen buraya. Tekli mi yapacağız arkadaşlar mecbur. Çünkü böyle bağlanıyor birbirine. Tekli yapacağım arkadaşlar. Şöyle dur. Şöyle. Tam böyle. Tamam. Şöyle. Tamam. Yemek yiyorlar arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Dur arkadaşlar, tam simetri olsun. Tam burada.
Ne kim? Ne kim? Zaten kim var ki orada?
Ha, tamam. Hay arkadaş. Tak. Tak. Vay benim kafamı be. Allah Allah. Hemen şöyle güzel böyle sınıflar. Şimdi şöyle öğretmenler masasını yapacağım. Çit de yapacağım. Masaya mecbur. Geldim arkadaşlar. Gel gel. Masa arkadaşlar böyle bence olsun. Çünkü çitleme yapacağız yani. Şöyle olsun. Oturma yeri şöyle. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çünkü bana bir tab boş bir şey lazım. Halı. Olmuyor. Bana bir boş tablo. Tablo. Bu şeyi ben nereden bulacağım? Yani çok uzun oluyor ya video. Tuval. Bu olmuyor arkadaşlar. Bu böyle şey. Olmaz. Lan ne oluyor? Öf arkadaşlar çok zor ya. Ben belki durdurup geliyorum arkadaşlar. Ben çok önemli bir şey yapacağım. Geldim arkadaşlar sonunda. Tamam şimdi şu. Bence böyle iyi. Tamam. Hı, güzel. Bence arkadaşlar çok güzel oldu okul. Sizce nasıl oldu? Ben beğendim. Yok. Bence mükemmel. Ya şurada en ön... Benim arkadaşlar oturduğum sıra şurası arkadaşlar. Bura. Yani bir tane daha sıra var. Tam burada oturuyorum böyle. O mat hocasının ben tam. Neyse boş verin. Gereksiz gereksiz kişilerle zaman, zamanımızı harcamayalım. Kütüphane arkadaşlar son yapacağım. Ay ay. Boğuldum.
Ben gidiyorum bir yere. Biz nereye gidiyoruz bayramda gezmeye mezmeye? Evde mi olacağız bütün gün?
Bir haritada gezeyim mi şöyle?
Almaya mı gideceğim ben yarın?
Eksik bıraktığım bir yer var mı? Yok. Düşmediğime göre yok. Şöyle okul yazayım. Okul.
Ablası Derya izinle gidiyordu.
Okul.
Ben Derya yanlış anlama dedim ablam, bak sen daha şimdi tam evli değilsin dedim. Senin arkandan konuşurlar dedim. Dedi bak doğru söylüyor diyor. Sana dedi kız adam diyor vazgeçti Şerif abla diyor gitmeyeyim zaten diyor. Dedim sen nereye gidiyorsan git zaten evde değilsin ama tam evli değilsin dedim. Sen dedikodunu yakala arkanda. Ne işin var benim burada dedim ya. Tersi de düşünmüyor. Demiyor ki burada tam evli değil değil mi?
Tamam şimdi.
Amcası gibi varmış da.
Şöyle.
Nerede o? Serkan bana söyledi diyor.
Tamam. Arkadaşlar lazım kılıçla o şey arkadaşlar. Videomuz yavaştan biti bitiyor arkadaşlar. Ben ben Heh, tamam. Yani bayağı güzel bir okul yaptım. Siz ne düşünüyorsunuz? Okul hakkında. Böyle masa da güzel, böyle çek çekmeceleri falan olsa. Şöyle. Falan. Evet çocuklar, bugün konumuz Minecraft. Falan böyle. Şöyle dış görünüşü de. Şöyle büyük büyük bence bahçesi, kütüphane de yapacağım arkadaşlar. Kütüphane diğer videoda yapacağım. Evet arkadaşlar. Gözetleme kulesinden, en sevdiğim yerden, en zirve noktadan bitirelim. Tam ortadan. Simetri olarak. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.